Normalde dönme. Yani üst katından veya yanından, sağından, solundan dönerek dönme hareketlerini yaparak seni o şekilde rahatsız ediyor.
Avukat yolda geliyor. Bakalım ne yapabilecek.
Sadece senden
Telkin şeyiyle, yöntemiyle. Uyuşturucu kullanıyor. Kendi beyniyle senin beynine hükmedip dönüyor.
Tenezzül ettiği yetmemiş demek ki.
Dönme dolap gibi. Yani bu epilepsi şeyi, nöbeti. Epileptik nöbet. Kendi ekseni etrafında dönme nöbetleri.
Bize aşık
Bunları yapa yapa senin belden aşağıdan tutuluyorsun.
Peki.
Yani tutuyor seni.
Yürüyemiyorsun de.
Kalkmanı engelliyor.
Önce şu şoku bir atlatayım.
Bu şekilde öldürüyorlar. Böbrek rahatsızlığı veriyor. Daha sonra şeker hastalığı diye o kişiyi kandırmaya çalışıyorlar ama otopside gerçek ortaya çıkıyor.
Bir konuşalım.
Kişi öldükten sonra yani öldürüldüğü ortaya çıkıyor.
Sen de göster.
Yok artık. Kendi oğlum.